Tozlu dumanlı bir fitneyi işaret ediyor Peygamber Efendimiz Mehdi'nin çıkış alameti olarak. Tozlu dumanlı, karanlık bir fitne görülecek. Bunu diğerleri takip edecek. Kitab-ül Burhan tam 11 Eylül 2001 tarihinde gerçekleşen New York'taki bakın toz duman, dumanlı bir fitne diyor. Her yer toz duman içerisinde.
Bak şimdi bu konuşmada, peygamberin konuşmasında çok hikmet vardır.
Peygamber.
Hikmetli olur.
Evet.
Mesela çok tozlu, dumanlı bir fitne. Ya toz duman her yerde olur.
Evet.
Mesela bir şey olur, toz duman olur. Ama bakın, toz birinci.
Evet.
Bu binanın yıkılışında ana konu neydi? Tozdu.
Toz, evet.
Çünkü dumanı vardı ama duman ikinci derecelendi.
Evet. Evet.
Duman ikinci. Ama toz, asıl tahribatı yapan toz oldu.
Evet hocam.
Ve inanılmaz bir toz bulutu oluştu. Yani insanlar şaşırdılar. Yani biz tozun gücünü orada daha çok görmüş olduk.
Evet hocam.
Ama diyor ki arkasından bakın fitne.
Evet.
Yani şimdi çok hayati bir kelime bak. Tozlu, dumanlı bir fitne.
Evet.
Şimdi başlangıçta toz var. Duman ikinci derecede ama fitne var. Bu olaydan sonra Irak ve Afganistan mahvedildi.
Evet hocam.
Ve muazzam bir fitne meydana geldi ama öyle görülmemiş bir fitne.
Evet hocam.
Yani son yılların, son yüzyılın en büyük fitnesi oldu.
Evet.
Ve müthiş bir savaşma isteği meydana geldi Hristiyanlarda.
Evet.
Buna karşı Müslümanlarda da bir savaşma isteği meydana geldi.
Evet.
Az kaldı Armageddon'u oluşturacaklardı. Dünyayı birbirine katacaklardı.
Evet.
İşte o yüzden bu olay çok önemlidir. Baştan sona CIA'nin organize ettiği bir olaydır.
Evet. Evet hocam.
Yani evangeliklerin,
Evet.
Armageddon isteklisi olan kişilerin organize ettiği Arap sosyalistler, Arap komünistleri kullanmışlardır.
Evet.
Bir kısmı da hayali vakalar, hiç yok.
Evet.
Öyle bir adam da yok.
Evet. Yok hocam. Evet.
Bir kısmı da Arap komünistlerdir. Yani sapkın Arap komünistler, Darwinist materyalist ve hep Avrupa'da eğitim görmüş, İngiltere'de ve Amerika'da eğitim görmüş kişiler.
Evet. Evet.
Onlarla bu olayı yaptılar. Aynı anda Pentagon'a da uçak daldı dediler.
Evet.
Ya kardeşim uçağa bakıyoruz, Pentagon'da uçağın U'su yok.
Yok.
Ya vida, civata bile parça hiçbir şey yok.
Evet.
Bir patlama olmuş sadece orada. Mesela koskoca dünyayı hipnozla manyetik alanın içerisine sokup ikna ettiler.
Evet. Evet hocam.
Herkes inanıyor.
Pentagon'da uçak diye bir olay yok.
Yok hocam, evet.
Yani uçağa ait milimetrik parça yok. Ne oldu diyoruz? Sordular. Eridi diyor. Ya erimiş olan haline göre buhar oldu diyor. Ya sen deli misin sen ya?
Evet.
<laughs> Nerede görülmüş böyle bir şey?
Evet.
Uçak düştüğünde, uçak kazası olduğunda muazzam enkaz yığın oluyor.
Evet.
Uçağın birçok parçası kalıyor.
Evet hocam.
Hatta büyük dev parçaları kalıyor.
Evet.
Uçak çarptıysa büyük parçalar halinde kalması lazım. Yok. Bütün dünyayı inandırdılar.
Evet hocam.
Binanın çökmesi de çok anormal bir olaydır.
Evet hocam.
Yani uçak çarpar, binanın ilgili kısmında yangın çıkar, o kadar.
Evet.
Dünyanın her yerinde oluyor. Diğer katlarda sıçrayabilir. 2 kata, 3 kata sıçrar, yangın olur. Ama bina çökmez.
Evet.
Özellikle böyle bir bina sırf çelik ve betondan yapılmış, özel dayanıklı yapılmış binanın çökmesi için hiçbir neden yok.
Yok hocam. Evet.
Kum gibi aşağı iniyor.
Evet.
Önce altlardan patlama başlıyor. <laughs> Lan uçak üstte, patlama altta oluyor. Bu nasıl oluyor ya?
Evet. Olduğu yere çöküyor hocam.
<laughs> Ve mühendislik harikası olarak, yani mühendislik harikası olarak tam istediği, yani bina yıkımında kullanılan teknikle çöküyor.
Böyle, böyle çok çok düzenli. Evet. Evet hocam. Evet.
Bina eski zaten.
Evet.
Zaten yıkılması gereken bir bina.
Evet.
Yani dünyanın birçok yerinde aynı teknikten bina yıkıyorlar.
Evet.
Dinamit yerleştiriliyor. Aynı şekilde yıkılıyor.
Evet.
Bina bir anda indiriliyor. Aynı gün ilgili kişiler tahliye ediliyor. Yani gitmesi gereken kişiler tahliye ediyorlar.
Evet.
Yani şimdi detay vereceğim ama <laughs> ya bu çok şaşırtıcı.
Evet hocam. Evet.
Ya bütün dünyayı da ikna ettiler. Ya dediler şimdi siz bunu yaptınız. Müslümanlar yaptı. Biz de sizin ülkelerinizi işgal edeceğiz o zaman dediler.
Evet.
Afganistan'ı ve Irak'ı yerle bir ettiler.
Evet hocam.
Ve halen de devam ediyor orada ki zulüm. Yani birçok insan da çok makul gördü. Ne var bunda ya falan diyorlar. İşte deccaliyet hipnozunu çok çeşitli şekillerde yapıyor. Bir tanesi de budur.
Evet hocam.